Günaydın Türkiye, mutlu sabahlar. 5 Kasım Çarşamba günündeyiz. Haftanın tam ortasındayız. Yeni gün telaşı çoktan başladı. Biz de hazırlığımızı yaptık. Bugünün gündeminde ne var ne yok ya da dünden bugüne hangi gelişmelerin yankıları sürüyor hepsini aktaracağız. Gazete manşetlerine de bakacağız elbette. Ama önce ben kendimi tanıtayım. Ben Süheylâ Demir, Halktv ailesine yeni katıldım. Bundan sonra hafta içi her gün saat 7'de Günaydın Türkiye diyeceğiz hep birlikte. Hadi başlayalım. Dün gözler MHP'nin parti grup toplantısına çevrilmişti. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı'nda çatlak mı var iddialarına değindiği, cevap verdiği o toplantıda değil ama toplantının çıkışında çok ses getiren bir açıklama yaptı. Halktv muhabiri Şeyma Paşa Yiğit Bahçeli'ye sordu. AİHM'in Selahattin Demirtaş hakkında kesinleşmiş kararını sordu ve Bahçeli, Demirtaş'ın tahliyesi ülkemiz için hayırlara vesile olur dedi. Şimdi hem o açıklamayı izleyeceğiz hem de CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le 9 yıldır tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ın konuyla ilgili açıklamalarını ekranlara getireceğiz.
Şimdi bugün gelmişler. Sütten çıkmış ak kaşığa dönmüşler. O hayırlı olur, bu hayırlı olur.
Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır.
Sayın Devlet Bahçeli bugünkü grup toplantısında cesurca tabuları yıkmış, korkulara teslim olarak barışın inşa edilemeyeceğini göstermiştir. Kendisini yürekten kutluyor, içtenlikle teşekkür ediyorum. Yine Sayın Özgür Özel de erdemli bir davranışla öz eleştirel yaklaşarak başka bir cesaret örneği sergilemiştir. Kendisini de yürekten kutluyor, içtenlikle teşekkür ediyorum.
Partinin bugünkü genel başkanı olarak tarih önünde o günkü kusur için tüm Türkiye'den, Türk milletinden özür diliyorum.
Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır.
Çok doğru söylemiş. Değil bir gün, değil bir saat, bir dakika, bir saniye dahi geçirmeden bütün arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşması gerekiyor. Serbest bırakılmalar gerekiyor.
Selahattin Demirtaş'a terörist diyenler, eli kanlı diyenler, bilmem kaç kişinin ölümünden mesul diyenler, neredeyse idamı getirelim asalım diyecek olanlar, bugün oralar hayırlı diyor, doğru diyor. Bugün ne diyor? Çünkü rejim şeytan değiştirdi arkadaşlar. O gün rejime düşman lazımdı, şeytan lazımdı. O gün rejimin şeytanı Selahattin Demirtaş'tı. Bugün rejime şeytan lazım, Ekrem İmamoğlu.
Herkes şunu bilmeli ve emin olmalıdır. Hep birlikte yepyeni bir sayfa açmaya çalışırken geçmişin hatalarına takılıp kalırsak geleceğimizde ipotek altına almış oluruz. Benim de kibir siyasetinin de böyle bir lüksü yoktur. Bu çerçevede kimseye özel bir kırgınlığım da küskünlüğüm de yoktur. Halk bizden sorunların çözümünü bekliyor.
Önce barış diyerek bitirdi sözlerini Demirtaş. CHP lideri Özgür Özel ise grup toplantısında arşivi açarak Bahçeli'nin Demirtaş'a terörist dediği günleri hatırlattı.
Demirtaş'tan bir özür de Bahçeli'nin gerektiğini söyledi.
Tahliyesi Türkiye için hayırlara vesile olacaktır.
Kılıçdaroğlu iktidar olduklarında terörist Demirtaş'ı, sarhoşçu Osman Kavala'yı serbest bırakacaklarını ifade etmiş. Sorarım sana, Öcalan'ın canisini de serbest bırakacak mısın?
Selahattin Demirtaş'ı içeri atmakla övünenler, Figen Yüksekdağ'ı içeri atmakla övünenler, Osman Kavala'yı AİHM kararına rağmen içeride tutmakla övünenlere soruyorum. Bugün hayırlısı bu diyorsanız, dönüp de bir özür borcunuz yok mu acaba?